Babam nerede?
Aa, hoş geldin Emine.
Çıktı mı babam?
Az evvel çıkıverdi.
Yetişemedim ya.
Hayırdır, bir şey mi oldu?
O Osman Salan'dan vazgeçtiğimi söyleyecektim babama.
Nasıl yani? Ama siz çok seviyordunuz birbirinizi ya.
E gene seviyoruz. O tarla sıçanı suratlı Osman anasının lafına bakıyor. Çok sinir etti beni, çok.
Olur öyle şeyler. Akıp duran sevdanın önünde hiç kimse bende olamaz. Geçer bunlar.
Aa, ne güzel konuşuyorsun sen öyle. Osman da beni şiirler yazıyor hep. Öyle tavladı zaten beni. Ben başta bunu hiç istemiyordum biliyor musun? Öyle sabah akşam peşimden koştu benim. Şiirler falan yazınca öyle içim aktı benim de. Bak konuşturdun beni, yumuşadım gene.
Emine, boş kaplar var. Veren mi sana onları eve götür?
Olur. Sen akşama yemeğe gelmeyecek mi?
Akşam işlerim var azıcık. Başka zaman gelirim. Sağ ol. Emine ne yapıyorsun? Ver şunu.
Aa, deli mi ne? Yemedik defterini. Tövbe tövbe.
Ah be Emine. Gerçeği bir bilsen. Şu kalbimin sesini bir duysan.
Yedi, sekiz, dokuz, on. Şinasi yuvana kon.
Şinasi aşk olsun ya.
Aşk olsun hayatım, hep aşk olsun, aşk olsun.
Ne oldu sana böyle ya? Buranın havasından suyundan ne oldu sana böyle?
Merheminden hayatım, merheminden. O fıkırdak mı, şıfırdak mı? Artık durduramıyorum kendimi.
Deprem oluyor Şinasi.
Ne depremi?
E baksana niye sallanıyoruz o zaman?
Çocuklar çocuklar eşek şakası yapıyorlar.
Eyvah eyvah.
Şimdi ben onlara gününü gösteririm. Durun. Ne oluyor lan? Ne oluyor burada?
Ee, senin alt takımla, karavanın alt takımları temizliyoruz. Ee, belediyenin hizmeti, beleş beleş.
Burası özel mülk. Özel mülk, izinsiz kaldıramazsınız.
Ne yapalım? Başka çare bırakmadınız ki bize. Bu köy sahipsiz sanmayın.
Öyle elinizi kolunuzu sallayarak her istediğinizi yapamazsınız bu alanda. Bu köyün bir namusu var.
Durun! Durun! Yapmayın lan! Yapmayın!
Ah, Şinasi Allah aşkına gözünü seveyim bak. Daha yeni iyileştin.
Hepinizi şikayet edeceğim. Hepinizi şikayet edeceğim.
Et kime istersen et. Benim adımı da bir Rüstem Aga beni keyinden kovuverdi de. Bakalım ne olacak? Üstelik gari bu teneke kutuyu kafanıza ters geçiririm.
Allah'ım yuvamı yıkıyorlar. Duy Allah'ım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.